Merhaba, Ayşegül'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzeti müthiş bir tarif ile geldim. Körili, kremalı makarna tarifim ile geldim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Öncelikle bir tencere suyumun içerisine yarım yemek kaşığı tuzumu, bir paket makarnamı alıp makarnamı haşlamak için bırakıyorum. Ara ara karıştıralım. Haşlanan makarnamı bir süzgeç yardımı ile süzüyorum. Benim tenceremin dibinde kalan makarnalarımı kaşık yardımı ile çıkarıp tekrardan makarnalarımın üzerine alacağım. Makarnalarımı buz gibi olana kadar soğuk suda süzdürüyorum. Daha sonrasında tenceremin dibine 5-6 yemek kaşığı sıvı yağımı, 1 yemek kaşığı tereyağımı alıp eritiyorum. Bir paket sıvı kremamı da tencereme alıp üzerine 1 çay kaşığı kadar karabiberimi, 1 tatlı kaşığı kadar körümü, 1 çay kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Ben hepsini göz kararı ekledim. Pişen kremamın üzerine süzdürmüş olduğum makarnalarımı alıyorum. Arkadaşlar bu arada tariflerimin devamının gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi, bildirim zilini açmayı ve lütfen beğeni yapmayı unutmayalım. Makarnamız hazır. Servis tabağıma alıyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.